Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli kırmızı kapya biber turşusu hazırlıyorum. Hemen tarifimin yapımına başladım. İlk olarak biberlerin sap kısımlarını içe doğru ittirip çıkartıyorum. Daha sonra biberleri ortadan ikiye keserek çekirdeklerini iyice temizledikten sonra bıçakla iri iri doğruyorum. Tarifimde iki kilogram kapya biber kullanıyorum. Kullandığınız biberlerin etli ve kırmızı olmasına dikkat ederseniz turşunuz daha da lezzetli olacaktır. Biberlerim bitinceye kadar temizleyip doğramaya devam ediyorum. İnanın bu turşuyu yiyip de beğenmeyen şimdiye kadar çıkmadı. Yiyen herkes mutlaka tarifini istiyor. Çok çok lezzetli bir turşu oluyor. Bu tarifi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Hızlı bir şekilde biberlerimi doğramaya devam ederken hemen sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Beğendiğiniz tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Tarifim hakkında düşünceleriniz varsa yorum kısmına belirtirseniz çok sevinirim. Biberlerimin hepsini doğrayıp cam kasemin içerisine aldıktan sonra pişirmek için ocağıma götürüyorum. Tenceremi ocağıma aldım. İçerisine bir su bardağı zeytinyağı ekledim. Bir su bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Bir su bardağı su ekliyorum. Suyu içme suyu olarak eklerseniz daha iyi olacaktır. Musluk suyu kullanmayın. Bir yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde kaya tuzu ekledim. Bir tatlı kaşığı da şeker ekledim. Tuz ile şeker eriyinceye kadar karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatarak suyun kaynamasını bekliyorum. Turşumun suyu kaynamaya başladıktan sonra tenceremin içerisine doğramış olduğum kapya biberlerini dikkatli bir şekilde ekliyorum. Kapya biberlerini tencereme aldıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Daha sonra tenceremin kapağını yarım olarak kapatıp biberlerin kaynamasını bekleyeceğim. Ben de o arada sarımsak ile maydanozumu doğrayacağım. Biberlerim kaynamaya başladıktan sonra çok fazla öldürmeden sadece sekiz dakika kaynatacağım. Biberlerimin kaynamasını beklerken ben de hızlı bir şekilde sarımsaklarımı doğruyorum. Tarifimde bir bütün baş sarımsak kullanıyorum. Sarımsakları bıçakla iri iri doğruyorum. Sarımsaklarımı hızlı bir şekilde doğradıktan sonra cam tabağımın içerisine alıyorum.
Daha sonra da maydanozlarımı doğruyorum. Tarifimde yarım demet maydanoz kullanıyorum. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına tam not olarak yazıyorum. Oradan ayrıntılı bir şekilde okuyabilirsiniz. Maydanozumu da doğradıktan sonra hemen tabağımın içerisine alıyorum. Ve artık kapya biberlerimi kontrol ediyorum. Biberlerim kaynamaya başlamış. Bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra lütfen süre tutalım. Ve sadece sekiz dakika biberlerimizi pişirelim. Çok fazla pişirmeyelim. Biberlerimizi bu şekilde pişirmemizin amacı şişelerin kapaklarının tutması için. Biberimi tekrar karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını yarım kapatıp sekiz dakika pişiriyorum. Aradan sekiz dakika geçtikten sonra artık biberlerin rengi de dönmüş gördüğünüz gibi. Artık ocağımın altını kapattım. Şimdi içerisine doğramış olduğum maydanozu ekliyorum ve sarımsaklarımı ekliyorum. Daha sonra güzelce karıştırıp ocaktan alacağım. Maydanozu mutlaka ocağınızın altını kapattıktan sonra ekleyin ki çok fazla maydanoz içerisinde kaybolmasın. Tenceremi ocaktan aldıktan sonra soğumadan hızlı bir şekilde kavanozlarıma dolduruyorum. Kavanozlarımı önceden sıcak suyla güzelce yıkayıp kurulamıştım. Kullandığınız kapaklarında mutlaka yeni olmasına dikkat edin lütfen. Kavanozlarımın hepsini doldurduktan sonra kapağını kapatıp bir bez arasına alacağım ve bir gün boyunca hiç dokunmayacağım şişelere. Ertesi gün kapaklarını kontrol ederek eğer kapak atma olmadıysa serin ve kuru bir yerde kış boyunca saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman açıp tüketebilirsiniz. Kavanozlarımı doldururken turşumun suyundan da koymaya dikkat ediyorum. Kavanozların hepsini doldurduktan sonra artan suyu bu şekilde üzerine ilave ediyorum. Daha sonra da bir peçete ile kavanozların ağız kısımlarını güzelce kurulayıp temizliyorum. Bu işlemi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum, kapakların güzel tutabilmesi için.
Hemen kavanozlarımın ağız kısımlarını bu şekilde temizledikten sonra kapaklarımı kapatmaya başlıyorum. Kapakları kapatırken üç geri bir ileri olacak şekilde kapatırsanız ve bu şekilde ters çevirirseniz kesinlikle kapak atma olmayacaktır. Şişelerinizde gördüğünüz gibi üç geri bir ileri çevirerek kavanozlarımın kapağını kapatıp ters çeviriyorum. Kavanozlarımın hepsinin kapağını kapattıktan sonra da üzerine kalınca bir sofra bezi örtüp yirmi dört saat bu şekilde bekleteceğim. Şişelerimin hepsinin kapağını kapattım ve hazırladım. Artan turşumun bir kısmını da tabağa aldım. Ve sizlere yakından gösteriyorum ne kadar güzel olduğunu. İnanılmaz lezzetli bir turşu olmuş. Bana güvenerek bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Eminim denediğinizde her sene bu şekilde yapmak isteyeceksiniz. Kış için çok çok lezzetli bir turşu oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.